Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Rümeysa kabın içine salatayı yaptı. Burada da yeşilliklerimiz var. Abdullah aradı arkadaşlar. Abdullah dedi ki anne dedi. Sen dedi geçen dedi hani dedi tavuk canım istiyor diyordun ya dedi. He dedim. Dedim üstüne bayağı geçti olsun dedi. Ben dedi onu dedi alacağım dedi, getireceğim dedi. Yap dedi. Sen de ye biz de yiyek dedi. Ben de tamam dedim. Ne yapayım dedim. Döner yap dedi. Ben de tamam dedim. Gene de ekmek getirecek. Çeşni almış bir tane tavuk avcarı. Tavuklar da böyle jülyon jülyon doğrattırmış. Şimdi hemen tripoda koyayım. Arkadaşlar böyle doğradım. Yani doğranmış getirdi Abdullah. Ben de ocağa koydum, yıkadım, ocağa koydum. Ondan sonra şimdi yağını dökeceğim üstüne, çeşnisini dökeceğim arkadaşlar. Salatayla. Biraz da geçenlerde yaptığım turşundan vardı. Ondan da çıkarttım şöyle. Arasına dürüm yapayım çocuklara, yeni de ekmek getirirse şimdi. Yesinler arkadaşlar ayranla beraber. Şöyle biraz hafif yağlı yapacağım. Çünkü yağlı istiyorlar. Geçen bir yerde Instagram'da video görmüştüm. Videoda koca bir su bardağı, normal klasik su bardağı da değil. Büyük bir su bardağıyla tutmuşlar, şey dökmüşler. Yağ dökmüşler sarmanın üstüne. Herkes bir yorum yazmış. Ama gerçekten de o yağ da fazla yani, aşırı fazla. Ben bile yağlı sevdiğim halde bana bile yağlı geldi. Düşünün yani. Bugün bir tane örgü videosu çekebildim. Sıcaktan anca bir tane çekebildim. Telefonum ısınınca rengi gidiyor çünkü. Vallahi bu çeşniden de ne kadar kullanılacak bilmiyorum da. Çeşni komple dökülmeyecek herhalde. Karışık bunda her şey varmış. Bunu bir kavanoza koyarım ben. Dolaba koyarım. Lazım oldukça kullanırım. Kokusu da güzel. Az daha dökeyim arkadaşlar. Evet. Geri kalanı da kavanoza koyalım. Kaldıralım. Yoğun oldu biraz sos ama olsun, güzel olur.
Bir tane de sarımsak içine rendelerim şimdi arkadaşlar. Oh, mis gibi oldu vallahi. Ben evdeki baharatlarla yapsaydım bu kadar herhalde güzel olmazdı. Şöyle altını kısalım biraz. Sizlerde neler var neler yok, ne yapıyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Bizim bura hala hava sıcak ve yanıyoruz. Bugün biraz biber temizledik Rümeysa'yla. Yandık yandık böyle. Hele ben örgü videosu çekmeye gittim geldim böyle. Sanki dersin şey, ne onun adı? Suyun içine battım çıktım. Geçen bir yorum yazmış arkadaşlar. Yorumda kedi işte miyavladı. Kediye dedim sevmiyorum seni dedim. Etten başka bir şey yemiyorum dedim. Ben bildiğim kedi peynir meynir de yenir. Süt verdiğin zaman sütü de içer mesela. Ben bir paket usulsüz süt aldım. Onu bile içmedi. Peynir veriyorum onu yemiyor. Peynir kimin eline geçiyor? Ondan sonra ben de orada öyle şey yaptım. Hani dedim sevmiyorum seni, etten başka bir şey yemiyorsun dedim. İlle et olacak. O gün mesela gene de kuşbaşı et vardı. Mesela eşim yemeğin içinden seçti götürdü verdi. Onu bile yemedi. Demek ki ne kedinin şeyine ağzına layık değilmiş. Biri demiş kediye demiş böyle böyle diyorsun demiş. Sen demiş et yemeden gün yok demiş hele bilmem ne demiş. Arkadaşlar ben et olursa et yerim. Et olmazsa kuru pilav pişiririm yerim ben. Ben ille et olacak diye şart koşmuyorum yemeklerimde veyahut da o ille olacak demiyorum. Olursa yerim, olmazsa yemem. Yani bu benim tercihim ama o onu da yapmıyor. İlle et istiyor yemek şeyinde, yeminde. Ben her gün her gün eti nereden bulayım? Her gün ben yemeğin içinde mesela kıyma koyduğum gün o kıymaları teker teker seçeyim de kendine mi vereyim? Pilav veriyorum onu yemiyor. Süt veriyorum onu yemiyor. Peynir veriyorum onu yemiyor. Ben her gün her gün gidip de et toplayıp kendine getirip de şey yapamam ki ne? Kuşbaşı eti eşim yemekten seçti verdi onu bile yemedi. Belki ne yani benim şeyi öyle demem zoruna gitmiş hanımefendinin. Kendisi artık her gün herhalde et yer. Ya biri hayırseverin biri bilmiyorum kimse yem böyle bu kedilerin köpeklerin yediği yem var ya. Onu kim getiriyor koyuyor dışarıya?
Nereye?
Şu turuncu ağacının dibine koyuyor, biri yem koyuyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kahverengi topak topak böyle kedi köpek yemi değil mi o?
He.
He. Biri demiş ki ne? Kedi demiş et yiyor diye şey yapıyorsun demiş. Seni sevmiyorum dedim demiş. Sen de demiş et yiyorsun demiş. Benden ben olursa yiyorum, olmazsa yemiyor.
Tamam da sen önüne gelen her şeyi yiyorsun ama kedi onu da yemiyor.
He, peynir veriyorum yemiyor. Süt veriyorum yemiyor.
Ya desinler, ağız olan konuşuyor, ne diyeyim yani.
Şuraya reyhan düşmüş, onu alsana.
Nereye?
Şuraya reyhanın yaprağı düşmüş.
Ağız olan konuşuyor. Konuşsan suç, konuşmasan suç.
İnşallah bunu Rümeysa yanlışlıkla salatanın içine atmaz.
Ne? Bu ne ki?
Tavuk çeşnisi Abdullah almış. Hadi namazınızı mı kılıyorsun? Aradın mı?
Abo bak aşağı arayayım bak.
Ha, aradı. Aferin. He he he.
İsmail abi arayayım bak.
He, ara şimdi.
Saat 7.30 ya.
Olsun 7.30. Hı. Bugün geç kaldık. Yoksa her gün erkenden yiyorduk yemeklerimizi. Bu an Abdullah geç kaldı. Mustafa da geç kaldı. Daha gelmedi. Ne yapıyorlarsa artık ben bilmiyorum. Ama ben buna tuz atmadım ama tuzu nasıl acaba? Aman hiç tuzu yok. Şöyle atayım da biraz. Benimki de sonra çift tadım olmasın. Şu ileride, bizim ileride yaşlı bir çavuş emmi var. Eşimi çok seviyor. Hastaneye geldi o zaman, direkten düştüğünde geldi. Oğlum dedi, ben seni çok seviyorum dedi. Eşimin gözlerinden öptü, ağlayarak gittiydi. Şimdi eşimi çok seviyor, ille gelin diyormuş oturmaya. Ha, geçenlerde hanımı öldü. Gelin diyormuş, bin türlü kısmet olmadı gitmek. Hı. Çocukların gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar.
Allah.
Kızım sen sadece tabak mı getirdin?
Hı.
Bıçak?
Ay unuttum.
Onu unuttum da niye söylemediniz?
Ben sana oğlum sabah dedim ya, sen tavuk alıyorum deyince ben sana dedim ya oğlum küçük ekmek getir diye.
Söyledin tamam.
Sen tamam dedin.
Unuttum vallahi anne. Hiç aklıma bile gelmedi.
Büyük büyük mü yaptın?
He.
Ne oldu bana öyle baktın?
Acıktım ben.
Benim sayemde yiyorsunuz ha.
Hı?
Benim sayemde yiyorsunuz. 600 lira tavuk aldım. Kıymadım. Kıydım parayı.
Koydum parayı, aldım tavuğu dedim.
He. En çok ablam için aldım.
Niye?
Bol bol ye diye. Ama o annemin elindeki dürümü bitireyim. Annem için de aldım. Kadın tavuk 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 deyip deyip duruyordu.
Şu an gıgı gıgı yapar şimdi.
Eşime dedim ki ne canım, tavuk canım istiyordu. Aslında benim canım tavuklu pilav canım istiyordu. Dedim kartını ver de dedim. Allah benim kartımın limiti dolu dedi. O an veresi gelmedi ya, sinirlendi. Ondan sonra sinirliydim tabii o günü.
Bu yalana tükürüp sen.
Ondan sonra çekti gitti.
Getirme almadın mı?
Bir ay sonra.
Yok 50 ay sonra.
Tabii.
Arkadaşlar hani kişinin biri demiş ki Allah dostuna, efendim demiş, ben demiş kusurumu nasıl öğrenirim?
Hı.
Demiş evli misin? Evliyim. Hanımına demiş bir laf söyle demiş. Yedi ceddine varana da sana anlatır demiş yani. 40 yılı bir ortaya çıkar. Yaparsın yaparsın göze gözükmez.
Hı.
Ama avrat maşallah 40 sene şeyi unutmuyor. Önüne koyuyor, masanın önüne koyuyor yani.
Getir oğlum.
Yaptığın gözükmez, yapmadığın gözükür. Ne yapak?
<laughs> Yaptığını, yaptığını da söyle, biz yapmadığını da söyle.
Kaderimiz bizim öyle bizim. Ya doğru, ben hiç ya bence altın büyüğüm arkadaşlar.
<laughs> Getir al.
Bunlar daha ufakken kim yapıyor diye ben şey yapıyorum.
Ver. Ver.
Bak. Bak arkadaşlar bakın ben bayat ekmek yiyorum, adama taze ekmek yiyor.
<laughs> Bayat ekmekler yok.
Bayat ekmekler baba taze taze getirdim.
Vallahi al bakalım.
Odun ekmeği adı üstünde odun taş gibi oluyor.
Dünkü ekmek bu. Bak o da ellemedim. Dünkü ekmek bu.
Ne ye? Taze ekmek burada, elinden alan yok.
Ayran, ayran var, ayran.
Al.
He önünden alan yok baba.
Al odun ekmeği. Ha. Yiyor musun? Al. Duygu sömürüsü yap.
Alan ayran.
Hı.
Fiyat değil de bunlar hacı.
Bunlar?
500 lira mı 600 lira mı?
Onlar ne yapacak? Onlar da döner.
Sabahı verdi ya bunu.
Babasının yok. Şey yapacak tabii.
Bilmiyorum. Bilmem bunlar. Bilmem böyle. Aynı şey. Diyorlar.
Ben daha bunu incelttim oğlum. Daha kalındı.
Hüseyin amca Mahsun'u sordu. Ne oldu ya dedi, adamı çıkarmışsınız dedi. Ben vallahi hiç bilmiyorum Mahsun. Hüseyin amca. Ama ben bir yerden haber bekliyorum, oradan gelsen oraya göndereceğim onu dedi. Tamam dedi.
Hüseyin abiye bak, oğluna bak. Herkes birbirine.
O böyle.
Abdullah kardeş bana bir su ver hayrına ya. Kardeşim benim.
Ne oldu? Niye gülüyor?
Kaynar su ver diyor.
Ne desin ya, onlar alışkanlık
Hadi.
O Uğur'a bağırdığı şey vardı ya.
ya, alışkanlık yani. Neyse arkadaşlar, dönerlerimiz böyle. Ve yarım yarım yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.